Herkese merhabalar arkadaşlar. Arduino Mühendisim kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Can. Bugün sizlerle beraber Arduino üzerinde photoresistor, L D R, Light Dependent Resistor elemanının kullanımını göreceğiz. Programını yaparak çalışmamızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen devre elemanlarımızı tanıyalım ve çalışmamızı gerçekleştirelim. Arkadaşlar devremiz için Arduino Uno'muz var. Breadboard'umuz var ve devre elemanlarımız var. Devre elemanlarımızdan Light Dependent Resistor yani L D R'nin elektronik kart hali mevcut. Burada A sıfır, D sıfır yani analog ve dijital girişler ve besleme pinleri bulunuyor. Ama bunları bu kart çoğunlukla kullanmadığı için L D R'nin direkt kendi dip eleman olarak yapacağım. Bu L D R'yi breadboard üzerindeki iki yatay pine giriyoruz arkadaşlar. Ardından yüz K'lık direnç beslemesini şu şekilde herhangi bir bacağına gelecek ve direncin diğer bacağı da boştaki bir yere gelecek şekilde bağlıyoruz. Ardından direnç ve L D R'nin kısa devre olduğu bacaktan şu şekilde bir analog giriş alıyoruz. Bu analog bağlantıyı yapabilmek için. Ardından direncin boştaki bacağından ise L D R'ye gidiyoruz ve bu da bizi direnç üzerinden e, korumamızı sağlıyor. L D R'nin korumasını sağlıyor arkadaşlar. Ardından L D R'nin boştaki bacağından da beş volta bağlantı yapıyoruz. Bu şekilde L D R bağlantısını tamamlamış olduk arkadaşlar. Kontrol için de bir led bağlantısı yapacağız. Direncimizi iki yüz yirmi ohm direncimizi herhangi iki pine şu şekilde giriyoruz. Direncin bir bacağına L E D'in artısına girerek L E D'in eksisine de herhangi bir pine şu şekilde giriyoruz arkadaşlar. Ardından L E D'in eksi bacağını şu şekilde dijital kısımda bulunan G N D'ye, L E D'in direnç üzerinden koruma yapılarak bulunan bacağını ise on üç numaralı yok on numaralı dijital pine şu şekilde bağlıyoruz. Normalde on üç numaralı pine bağlandı ama burada P W M olarak L D R üzerinden parlaklık kontrolü de yapmak istediğim için bir P W M pinine bağlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde devremiz tamamlandı. Şimdi kodumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi kod kısmına geçelim. Kod kısmında define komutları ile L E D'imizi ve L D R'mizi tanımlayacağız. L D R diyelim A sıfır pinine. Ardından setup kısmına geçelim. Setup kısmında pin mode komutlarını kullanacağız ve bununla L E D'i, L E D'imizi çıkış olarak, output olarak alacağız. Ardından tekrar pin mode diyelim. L D R input, L D R'yi de giriş olarak alalım ve serial begin ile seri haberleşmeyi dokuz bin altı yüz baud rate'de başlatalım arkadaşlar. Kurulum kısmımız da bu kadardı. Loop döngü fonksiyonu içerisine geçecek olursak bir integer değişkeni içerisinde değer atayacağız ve bu değerden ışık değerini alacağız. Analog okuma ile L D R üzerinden. Ardından bu değeri biz önceki videolarımda da gösterdiğim gibi map komutunu kullanarak on bitlik dijital değerden sekiz bitlik P W M değerine çevireceğiz arkadaşlar. Sonrasında ise serial print diyerek bir ışık değeri okuyacağız. Işık değeri diyelim. Ardından yine aynı şekilde serial print diyerek bu okuduğumuz ışık değerini, değer değişkenini seri ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Bir de delay koyalım. Bir saniyelik bir delay koyalım ve kodumuzu yükleyelim arkadaşlar. Kodumuz yüklenince seri port ekranından P W M değeriyle ilgili bilgileri alacağız. Şu şekilde şu an yüz yetmiş sekiz aydınlık P W M değerine sahip, yüz yetmiş altı, yüz yetmiş sekiz şeklinde şöyle bastırdığımız zaman, karanlık duruma getirdiğimiz zaman L D R'yi yirmi üç, yüz yirmi üç şeklinde, yüz yirmi sekiz şeklinde bir değer alıyor. Seri port ekranını kapatalım. Ardından burada bir if değişkeni oluşturalım. Bu if değişkeni içerisinde değerimizi yüz yirmi beşten yüz yirmi beş ortalama bir değer olarak alalım. yüz yirmi beşten küçük olduğu zaman L E D'imizi yakalım. If değişkeni içerisinde süslü parantez açmamıza gerek yok. Direkt digital write komutunu kullanarak tek satırlık bir L E D çıkışı alacağız arkadaşlar. L E D diyelim ve logic bir high komutunu girelim. Ardından else diyelim ve aynı şekilde ona da değilse komutu ile L E D'i söndür yani diyelim arkadaşlar. L E D sıfır. Ardından bunu yaptığımızda eğer L E D yüz yirmi beş P W M değerinin aşağısındaysa yanacak, değilse yanmayacak. Kodumuzu tekrar yükleyelim. Kodumuzu yükledikten sonra seri port ekranımızı açalım. Ardından şu an tekrar yüz yetmiş altı sularında bir değer alıyoruz ve bunu yüz yirmi beşten aşağı bir değere düşürdüğümüzde L E D'imizin yandığını görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yüz yirmi beşten aşağı düştüğünde L E D'in yandığını görüyoruz arkadaşlar. Ardından şurayı yorum olarak alalım. Yorum yap diyelim. Ve şuraya şöyle küçük bir delay değeri üzerinden analog okuma yaparak P W M kullandık. Analog write, analog yazılım yaparak, pardon, L E D'i değer değişkeni içerisinde parlaklığını da kontrol ederek yakalım arkadaşlar. Bunu da kodum kartımıza upload edelim. Bu şekilde L E D de iki yüz elli beş değeri arasındaki parlaklığına göre kendini şu şekilde ışığını söndürerek ve yakarak parlaklığını analog write ile okuyacak arkadaşlar. Şu şekilde P W M değeriyle parlaklığını da kontrol etmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, çalışma ve kodlama kısmımız da bu kadardı. Bu şekilde arkadaşlar L D R'nin belli bir eşik değerinde L E D'i yakmasıyla bir kod oluşturduk ve ardından da bunu analog write komutu ile P W M değerine karşılık getirerek parlaklığını da kontrol ettik ve çalışmamızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Bu şekilde videomun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.